Go, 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 go. It's running. It's running.
Oyun Furyası kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yine bir match günü etkinliğiyle beraberiz. Barcelona'yı seçtik. Bu arada biliyorsunuz on altı Aralık'ta pes Mobile, pes iki bin yirmi bir Mobile bir güncelleme geldi. Haftanın oyuncuları ve yeni ikonlar açıklandı. Bizler P C ve konsol kullanıcıları olarak Konami'den bir güncelleme beklemekteyiz. Bakalım Season Update bize de gelecek mi? Böyle bir güncelleme yapmayı düşünüyorlar mı?
A match of consequence.
Şimdi Çin'den geldi rakibimiz Bayern Münih'i seçmiş. Onun başlama vuruşuyla maça başlayacağız.
The hearts. Plenty of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Umarım ikide iki yaparız. Ve kırk coins'i alır.
The teams are very hard up for this.
Bugünü de kapatırız diyelim. Umarım zevkli ve eğlenceli bir maç olur.
Fantastic scenes in the stands. Great sense of drama here, sense of excitement and expectation.
Şimdi Musiala, Lewandowski çok güzel paslaştı rakip. dört dört iki taktiğiyle oynuyoruz.
Ryan.
Lewandowski ilk pozisyonu çok güzel girdiler. Şimdi Sergio pasını aktardı Neymar.
Neymar
Neymar
hoists it forward.
zorlama bir pas geldi. Aslında orada Cruyff'tan ziyade Kluivert'a verebilseydik çok daha tehlikeli bir pozisyon olacaktı.
Pavard. Kimmich. Kimmich gets it out to the wing.
Şimdi Gnabry iki kişinin içinden geçti top.
Could be a chance here.
Şimdi Lorik Cana.
Could be in. He's had a go!
Lorik Cana vurdu bir sıfır.
It's there! What a... Thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Şimdi Patrick Kluivert pasını aktardı Johan Cruyff.
They really commit forward in numbers too. That was all very well drilled.
Messi tehlikeli pasını iyi verirse tehlikeli bir pozisyon olur dedik ama istediği pası aktaramadı.
Barcelona trail at this early stage. They respond.
Şimdi yavaş ve kontrollü bir şekilde çıkmaya çalışıyor rakibimiz.
Davis. Matthäus.
Biz de pres yapacağız.
Kimmich.
Şimdi Pique geldi, girdi araya.
Has ruffled a few feathers. Well dealt with.
Şimdi Sergio pasını verdi Cruyff.
And here's Cruyff.
Neymar faul olması lazım.
Neymar.
Neymar pres yaptı, kazandı topu. Ama yirmi yedi numaralı formasıyla oradaki stoper inanılmaz işler yaptı arkadaşlar.
Puyol does well there, alert. And it's Cruyff. And here's Kluivert. Messi.
Messi, Kluivert, Neymar direkten döndü top.
One through here.
He's made sure that that won't get through.
Şimdi Araujo.
Plays it out to the wing.
Sergio.
And here's Cruyff. Gets the
Cruyff etkili vuruşları var ama
Oh, that's a fine save. The keeper really dug out his defence then.
istediğini yine yapamadı.
A magnificent effort.
Şimdi Messi, Kluivert var içeride. Kluivert, Ronaldinho dönen top.
Davies with the clear.
Sergio dönen top.
Shot!
Yine kaleci Oliver Kahn'da kaldı. Şimdi Araujo indirmesi lazım. Neymar.
It's wrestled off the ball.
Messi. Sergio.
And here's Kluivert. And
Cruyff çok kötü vurdu. Yani Cruyff'tan beklenilmeyecek derecede kötü bir şut.
oh, that was no routine save.
Şimdi Messi. Gel bitmeden gol arıyoruz.
Davies is there to heave it away. Up to the right.
Şimdi Messi'den bir R iki dönen top gol oldu. Rakibe çarpan top. İçeriye gidiyor.
Oh, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a, to a loss of focus.
Rakibin pozisyonu yok desek yeridir arkadaşlar.
Well, who saw that coming? It has certainly made things interesting. Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these.
Ezbere oynuyor.
And the half-time whistle goes.
Rakip de bu şekilde ilk yarıyı bitirdik.
So a very watchable game so far. Barcelona.
Şimdi Patrick Kluivert kaleciyle karşı karşıya kalacak.
Through to him.
Kluivert dışarıya vuruyor. İnanılır gibi değil. Kluivert dışarıya vurdu.
Deserve the better ending.
İnanılır gibi değil arkadaşlar.
I think they can breathe a massive sigh of relief.
yüzde yüzlük bir pozisyonu harcadık.
That was such a letdown.
Patrick Kluivert'la. Yani çok mutlak bir pozisyondu.
Kimmich.
Şimdi Messi girdi araya. Şimdi Sergio.
It's Ronaldinho.
Ronaldinho. Kluivert.
And here's Kluivert.
Şimdi Messi.
Kluivert plays it out to the flank.
Messi yaptı ortasını. Kluivert. Dönen top yine girmiyor. Yani rakip olsa kesinlikle önünde kalacak top.
It's gone a long way up and away.
Bizim önümüzde kalmıyor ne hikmetse.
Out for a throw.
Hiçbir şekilde de kalmayacak. Ee, bu bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
Neymar.
Yani bu biz buna alıştık. Yani buna ne derseniz deyin, ağlama deyin isterseniz ama
Gnabry.
biz alıştık arkadaşlar buna.
And here's Messi.
Şimdi Messi. Kluivert vurdu, golünü attı. altmış beşinci dakika.
Oh, Barcelona!
Patrick Kluivert etkili geldi.
They've done it! It was... Final checks on the touch.
Ve iki bir kazanıyoruz.
That's it.
Zorlamayla da ol-, olsa maçı kazandık.
Barcelona have done it in dramatic fashion. A massive test of character, and they passed it with flying colours.
İlk maçta
A truly outstanding comeback by any.
iki birlik üstün skorla dönüyoruz. Rakibimiz biraz zorladı bizi. Yalan yok arkadaşlar. Çinli rakibimiz. yedi puanı gitti. Bizim iki puanımız gitti. Hemen bir e, şu anki takımına bakacağım. Hangi teknik direktörle oynuyor? Löw'le oynuyor. Evet, Löw biraz bizi zorlayan bir teknik direktör arkadaşlar. <sighs> Neyse ki ilk maçı kazanıyoruz. iki bin yüz on dört puanı aldık. Şir Ligi'nden yetenek avcısını aldık. Hemen Hasan Hüseyin Lund'la sözleşmesi yenilenen Neymar'ı yeniliyoruz. Ve hemen vakit kaybetmeden ikinci maç için rakibimizi arayalım arkadaşlar. Manchester City'li bir rakibimiz geldi. Muali geldi.
I know are pumped for this. They are a fantastic stage Messi.
Onuachu'nun başlama vuruşuyla maça başladık.
He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see.
Şimdi Patrick Kluivert, Messi.
Played down the flank. Oh, that's nice. Looking for space out wide.
Şimdi Onuachu. Harika bir kafa golü.
Barcelona! Barcelona are in front.
Onuachu'dan geldi. Yine Onuachu indirdi Messi.
To put paid to a promising move.
Şimdi Onuachu'nun önüne.
Kluivert. Big chance!
Onuachu çok kötü vurdu.
Keepers to claim. Well, they can break here. Iniesta. Iniesta takes the long option. And he's away.
Patrick Kluivert. Çok güzel vurdu doğru köşeye.
A nice through butter.
iki sıfır yaptık durumu.
They have done it again.
Kluivert Onuachu ikilisiyle.
Beautifully dispatched. There was no reaching that.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
He's gone for it!
Neymar attı.
And in it goes!
Hemen karşılık verdi Neymar.
Just one in it now! The game takes on a whole new complexion.
iki bir oldu durum.
Messi standing over it.
Onuachu direkten döndü. İnanılır gibi değil.
Albeit perhaps momentary.
Tamamlayamadık topu.
And it's Roberto. Good challenge, he just stood firm.
Quick ball forward. Look at the defender bombing forward. Chance!
Kluivert'tan harika bir gol.
Two up now, and they are
Patrick Kluivert mükemmel vurdu.
That was easy. Oh, good interception. And we hit half-time.
İlk yarı bitti. Kluivert ve Onuachu'nun golleriyle üç birlik üstünlüğümüz devam ediyor.
Well, Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed so far. And if those players, I think, can carry on where they left off after the break, they should impose themselves even more, and probably only one result coming here.
Şimdi birebir üçgen gelecek.
Barcelona are broadly in charge, but the contest is still alive at three goals to one. Already up and running for the second half.
Şimdi Onuachu.
Goes for goal!
Onuachu vurdu.
They are rampant!
Attı golünü Onuachu.
And they are cruising away. Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box.
dört bir oldu durum.
Nobody sensed where the danger was lurking, and the finish was made a lot easier.
His second of the game, and an eye now for the hat-trick. Oh, shot chance!
Onuachu dokundu korner.
Oh, top drawer save from the keeper.
Ayağını soktu yine.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
And the header!
Onuachu vurdu, dışarıya attı.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Look, he's offering an apology to his teammate, who's clearly miffed at not being picked out despite making what looked like great.
Onuachu! Harika vurdu kafayı.
His opponents. That's found its target. It's a brilliant interception. Messi going for goal!
Messi attı.
He scored!
Sıkıntıya soktu bizi. Messi attı o golü.
And they are right back within touch!
Ee, Barcelona'yı sıkıntıya sokuyor Messi.
We have got ourselves a game here.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned. I'm not sure they can gather themselves.
Onuachu atamadı.
Alisson, oh, real danger here. In by Roberto.
Kaladzic.
They score!
Kaladzic attı. Affetmedi Kaladzic.
It is a good finish. The odds were against him. Little matter.
I think that defence there thought they were in good position.
Onuachu'nun yapamadığını Kaladzic yaptı.
They had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position, and I couldn't see it all.
Ben karşılık verdi Kaladzic.
It's really...
Oh, that is asking for trouble. Oh, surely! Close, but time for no more.
Ve beş üç kazanıyoruz. Hmm.
Barcelona have won it.
Kluivert, Onuachu ve Kaladic'in golleriyle böylelikle ikide iki yaparak yine matchday'i tamamladık.
Industry as inspiration. The formula, it has worked for them.
Hemen tüm hediyeleri alalım arkadaşlar. iki yüz yirmi coins'imiz oldu sanırım. Coins biriktirmeye devam ediyoruz. Ve bugünlük videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala hala abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
It's running.